Huysuz bacak sendromu dediğimiz rahatsızlığımızda her ne kadar tanımlanamasa nedeni niçini nörolojik anlamda ve psikolojik anlamda tedavilerle uğraşıyor olsanız da birçok deneyimler sonucu üzüldüğünüz ve bu ağrılardan kurtulamadığınıza yönelik serzenişleriniz olmuş oluyor. Ayak ve bacak ağrıları neyden kaynaklanıyor? Eğer ki kaygılar taşıyorsak bunlar sonucu korkumuz oluşur. Ancak bu korkunun da bedene yansıması, eğer hareket halinde iken ağrım oluyorsa burada da düşüneceğimiz şey şu oluyor. Yoğun ve hızlı bir şekilde yapacağım bir şeyler var. Bu konuda hızlanmalıyım, işte bir görevim var. Bu çok hızlı bir şekilde olmalı. Ayak, bacak ve diz ağrılarındaki altta yatan hastalık kodumuz neymiş? Yeni bir şeyler yapmaktan, o hedeflere doğru gitmekten tedirginlik duyuyorsak. Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün ülkemizde gene çok rahatsızlık duyduğumuz konularımızdan bir tanesi ayak, bacak ve diz ağrılarından bahsetmiş olacağım. Huysuz bacak sendromu dediğimiz rahatsızlığımızda her ne kadar tanımlanamasa nedeni niçini nörolojik anlamda ve psikolojik anlamda tedavilerle uğraşıyor olsanız da birçok deneyimler sonucu üzüldüğünüz ve bu ağrılardan kurtulamadığınıza yönelik serzenişleriniz olmuş oluyor. Ayak ve bacak ağrıları neyden kaynaklanıyor? Biliyorsunuz ki ayaklarımız ve bacaklarımız ne işe yarar? Bizi hareket etmeye, ileriye doğru götürmeye yöneliktir. Ancak bizler çok istemediğimiz bir şeyleri yapmak istediğimizde bu konuyla ilgili kararsızlık, ikilemde kalmak, korkmak, geleceğe yönelik ilerlemek ve o yeniliklerde, eylemlerde bulunmakta. Eğer ki kaygılar taşıyorsak bunlar sonucu korkumuz oluşur. Ancak bu korkunun da bedene yansıması ayaklarımız ve bacaklarımızdaki ağrılar olarak gündeme gelir.
Eğer ayak ve bacaktaki ağrı biz ayakta ise meydana geliyorsa o zaman yorumlamayı şöyle yapabiliriz. Geleceğe yönelik almış olduğunuz ya da yapacağınız eylemlerde karşıtlık varsa, zıtlıklar varsa, kendinizden emin olamamak varsa ayaktayken bacağın ve ayağın ağrımasının nedeni budur. Burada da ya başaramazsam korkusu ya hata yaparsam korkusu yatmaktadır. Eğer hareket halinde iken ağrım oluyorsa burada da düşüneceğimiz şey şu oluyor. Yoğun ve hızlı bir şekilde yapacağım bir şeyler var. Bu konuda hızlanmalıyım, işte bir görevim var. Bu çok hızlı bir şekilde olmalı. Sıkıştığım bazı problem ya da radikal kararları çok çabuk almalıyım ve geç kalıyorum. Bazen bunda diyoruz ya, treni kaçırdım, yaşı kaçırdım, işte fırsatları kaçırdım. Hızlanmak ve yoğun bir şekilde o eylemdeki yükleri aldığımız zaman da bu tarz ayak ve bacak ağrılarımız olmuş oluyor. Diz ağrısına gelince, diz ağrısı daha çok kibirli olduğumuzda, daha dogmatik düşündüğümüzde, bu at gözlükleriyle baktığımız dediğim mesele, başkalarının yardımlarından, başkalarının fikirlerinden destek istememe, bunları reddetme, hayat zorlukları da dahil olmak üzere bütün bu kararları kendi başına alabilme dediğimiz daha sert ve daha katı gelişler ve reddedişler. Demek ki diz ağrısı esneyememek, esneyememek, o fikirlerde esneyememek, o yeni gelen kimse bunlar, yeni başımıza gelen yeni olaylar, bunlar iyi olaylar da olabilir, kötü olaylar da olabilir. Mesela ben kendi annemden örnek vermek istediğimde bizlerin yenilikçi hareketlerinde hep bir tedirginlik duymuştur. Ciddi diz ağrısı ve huysuz bacak sendromu olan birisi annem. Ve buna baktığım zaman da o kadar örtüşüyor ki annemin rahatsızlığıyla yaşamış olduğu bu duygusal hayata bakışları. Genelde insanların fikirlerindense kendi fikirlerinin olmasını ister. Eğer o fikirler onanmazsa sanki beğenilmiyor, yanlış düşünüyor ya da boyun eğmek gibi de algılanabiliyor. Bu tarz şeylerde bizler ne yapmış oluyoruz? Mesela bir kardeşim evlenecek, şehir değiştirecek, iş değiştirecek. O yeniliklerde başta memnuniyetsizlik de gelmiş oluyor.
Diz ağrıları olan insanlar kontrolü de ele almak istediklerinden hem kendi hayatlarıyla ilgili hem de çevrelerinde çocukları, yakınlarıyla ilgili o oluşumlarda yenilik onların kontrolünün elden çıkması anlamına geldiğinden dolayı bunu başarısızlık olarak algılarlar ve kontrol etmek isterler. Redleri de bundan kaynaklanır. Esnemede zorluklar yaşadıkları için de dizin ağrıması budur. Halbuki bu tarz ağrılarda da yapacağımız en güzel şey şu: hayat beklemediğimiz birçok sürprizlerle geliyor sevgili izleyicilerimiz. Hesapta olmayan birçok şey başımıza gelebiliyor, artısıyla eksisiyle. O nedenle hayat tek başına kendi doğrularımız, kendi gücümüzle yürünecek bir yer değildir. O nedenle sloganlarımda ne diyorum? Yürüyorum, siz de gelin birbirimize rehberlik yapalım. Demek ki ayak, bacak ve diz ağrılarındaki altta yatan hastalık kodumuz neymiş? Geleceğe yönelik, yeniliğe yönelik, eylemlere yönelik kaygılar, korkular, başaramamak, kontrolü elden bırakmak, yetersizlik diyebiliriz. Bugünlük de bu kadar olsun. Yoldayım, yürüyorum, siz de gelin. El, bacak ve dizlerimiz esnesin, sağlıklı bir şekilde birbirimize destek olarak, rehberlik yaparak, birbirimize akıl vererek, danışarak hayatı daha da kolaylaştırabiliriz. Eğer ki yeni bir şeyler yapmaktan, o hedeflere doğru gitmekten tedirginlik duyuyorsak, ki başta bu tedirginliği hepimiz duyarız, daha yavaş olalım, daha kritik edelim, aklına, görüşlerine güvendiğimiz insanlarla bir fikir alışverişinde bulunalım. Neden olmasın? Hayat paylaştıkça hafifler diyenlerdenim. Hepinize sevgimle görüşmek üzere. Dediğim gibi yol birlikte güzel oluyor ve hafifliyor. Onun için bir kez daha söylüyorum. Yoldayım, yürüyorum, keyfim yerinde. Sizler de buyurun, birbirimize rehberlik yaparak elimiz, ayağımız, bacağımız, dizlerimiz ağrımadan birbirimizin yüklerini birbirimize transfer ederek, yardımcı ederek, yükleyerek götürebiliriz diye düşünüyorum bu hayatı. Birlikte güzeldir ve birlikte kolaydır yürümek. Sevgiyle kalın.